Efendim? Hayır, Ekmek spor. Abi bu sıcakta niye bunu giyiyor? Ben ne anlatıyorum da abla gözünü seveyim be abi. Bu mu? Bilmem neden giyiyor. Olmaz ki. Abi kaskı çok güzel ya. Bakın. Bak mı? Al kırdım kırdım. Kask çok iyi. Güzel mi? Evet. Beğendin mi? Evet. Güzelmiş. Ben fotoğraf yapıyorum. Tamam. 3, 2, 1. Olacak mı? Ben sallayacağım tamam. <laughs> tamam. Yine geleceğim. Tamam. Efendim? Tamam. Böyle giyineceğim. Kendinize iyi bakın.